Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. iki sekiz Aralık haftası Oğlak Burcu'nun çay falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Kusura bakmayın, biraz geç oldu. Biraz sağlık sorunlarım vardı. Ayağım çok ağrıyordu. Doktora falan gittim. Biraz dinlenmem gerekiyordu. Bundan sonra karar verdim arkadaşlar. Üzülmek yok. Kendim için öyle bir karar aldım. Vücuduma iyi gelmiyor. Evet, şöyle bir bakalım Oğlak Burcu sizin için neler söyleyeceğim. Evet, neşeli ol ki mutlu olasın. Neşeli ol ki mutlu olasın. Arkadaşlar bir M harfi diye bir M harfi görüyorum burada. Daha siz de mutluluk derken demek ki mutlu olacağınız günler çok çok yakında gözüküyor. Kendinizi mutlu hissedeceksiniz. Daha hayatta memnun hissedeceksiniz. Maneviyatınızın daha yüksek olduğu, sezgilerinizin daha arttığı bir süreçte olacaksınız. Sağlam işler yapacaksınız. İş hayatınızda olsun, özel hayatınızda olsun sağlamlık, e, güven aradığınız bir süreç olacak. Bir yolculuğunuz gözüküyor arkadaşlar. E, bu yolculuk gayet size çok iyi gelecek. Ceren ses yapma. Evet, gözüktüğü gibi. Bir de kalp de olabilir arkadaşlar. Çok temiz, çok iyi niyetli, güzel duygular beslediğiniz, böyle tertemiz, beyaz bir kalp, tertemiz, saflığı, temizliği gösteren, iyi niyetlerinizi gösteren bir ilişkiye doğru gidebilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, burada da bakın silahınızı veya da değneğinizi omzunuza almışsınız. Bir meydan okumanız var burada. İşte efendim burada kuşanmışsınız. Kendinizi burada gayet iyi ifade edebildiğinizi, kendinizi anlatabildiğinizi ve gerekiyorsa ben hazırım dediğiniz bir pozisyonda olduğunuz gözüküyor. İki tane misafiriniz geliyor arkadaşlar. Aile büyüklerinden olabilir. Ee, gelen başımın üzerinde yeri var dediğiniz bir süreçtesiniz. Ayağınıza ya bir bot alacaksınız. Ee, burada biraz kararsız kalabilirsiniz. Kar botu mu alayım, işte e, yağmur çizmesi mi alayım gibi böyle bir alışveriş. Ayağınıza özellikle alışveriş telaşınızın olacağı bir süreç olacak ama güzel olacak. Ben burada biraz daha kalın, e, yün, tüylü yağmur çizmesinden daha çok biraz daha kışlık bot gibi gözüküyor diyebilirim.
Evet, bunları geçirdik. Burada iki bir kişiyle bir el sıkışmanız, tokalaşmanız gözüküyor. Ee, bir karar aşamasında ol, bir uzun süredir bir karar aşamasındaydınız. Artık burada anlaşmaya varacağınız gözüküyor. Bu anlaşma tatlı bir anlaşma olacak. Her iki taraf, hele ki siz daha memnun olacaksınız gibi gözüküyor. Burada bir kuş çıkmış. Burada bir yuvayla ilgili, haneyle ilgili e, gündeminiz olacak. Çocuklarınızla ilgili özellikle gündeminiz olacak. E, onlar için ne yaparım gibi bir telaş veya onların geleceği için düşündüğünüz bir e, dileğiniz, niyetiniz olabilir. Bunun daha böyle e, özlemle yapmak, istekle özlem duyduğunuz, e, uzakta olabilir belki çocuklarınız, biraz özlem duyduğunuz e, bir süreçten geçeceksiniz. Ama bu bir geçici bir süreç olacak. Yakın bir süreç, yakın bir zamanda e, kavuşabilirsiniz. Yakın bir zamanda gelebilirler. Bir sürprizle karşı karşıya kalabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, buradan yine baktığımda iki tane birlikte burada elinizde bir yemek mi yaptınız? Bir tepsiyle ilgili büyük bir, hatta herkesi doğuracak şekilde büyük bir tepside yemek yaptığınız gözüküyor. Burada biraz daha e, çevreye dağıtmak gibi bir aş, bir yemek olabilir. Ya da burada gerçekten bugünlerde elinizde fazlalıkları dolduruyorsunuz. Ee, hani ihtiyaç olan insanlara vereceğiniz gözüküyor gibi geldi bana. Evet, gel gelelim şöyle bir baktığımda, evet bugünlerde diyorsunuz ki ben biraz da kendimi e, düşünmek zorundayım. Doğru, biraz değil daha çok kendinizi düşünmek zorunda olduğunuzun farkına varacaksınız. E, biraz yorgun olduğunuzu düşünebilirsiniz. Artık biraz dinlenmem gerektiğini, biraz dinleneyim ki e, daha kendimi güçlü hissedeyim ve ayağa kalkayım diyeceğiniz bir durum olacak. Biraz kendinizi e, zaman ayırıp dinlenmek isteyeceksiniz. Burada bir kaldırıyorsunuz. üç kişi ve üç dört kişiyle e, iddialaşıyorsunuz. İşte ben yapabilirim, yalnız başıma yapabilirim. O diyor işte yardım edelim veya yardım alalım veya işte yardım kendi başına başar gibi bir burada biraz anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Karşıdakilerle biraz daha e, kendinizi sınamak, denemek gibi olabilir. Hani ben yaparım işte deyip de bir yükün altına girebilirsiniz. Aman buna da dikkat edin, oyuna gelmeyin diyebilirim.
Evet, burada geldiğimde biraz daha kendinizi e, sıkıntılardan e, azat edip kendinizi özgürlüğe bıraktığınız bir süreçiniz var. Artık nedir? Ceren ses yapma. Nedir? Ben artık burada benimle gelmek isteyen kişiler benim yanıma gelsin ki burada sizin yanınıza gelecek kişiler olacak. Benimle gelmek istemeyen, bu yolda yürümek istemeyen gelmesin gibi bir durum olacak. Biraz daha bugünlerde sizinle birlikte yürüyecek, birlikte adım atacağınız insanlarla belki de daha güzel bir döneme gireceksiniz. Ayrıca burada biraz daha bir kendinizi karşıdaki kişilere ben diyebildiğiniz bir süreç olacak. Ki genellikle Oğlak Burcu biraz bu biraz burada ben diyeceksiniz. Yani benim dediğim, benim kurallarım, benim isteklerim gibi ben diyeceksiniz. Evet, evet, evet. Arkadaşlar, arkadaşlar bakalım. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Kendinizi daha mutlu, neşeli hissettiğiniz, kalbinizin iç huzuru hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Duygularınız e, yerinde olabilir, kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. İç huzuru kadar insanın inanın hiçbir şey e, yerini tutmaz. Siz bugünlerde biraz iç huzuru hissedeceksiniz. Kalbiniz böyle kabarıp pıkır pık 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 attığı, hayattan zevk aldığınız, mutlu hissettiğiniz bir süreç sizi bekliyor. İnşallah öyle olun. Ee, çalışıyorsunuz. Çalışkanlığınız bugünlerde gözden kaçmayacak. Hele ki iki kişi böyle senin hakkında konuşacak. Hayatına bir insan girecek çok yakın bir süreçte. O kişiyle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Uzakta olabilirsiniz belki. Belki kavuşacaksınız diyebilirim. Hadi bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Bir gönül işi var. Ee, Oğlak Burcu. Gönlüm sende diye önceden öyle derler, derdik. Gönlüm sende gibi bir durum. Aa, öyle derken Allah sana kutlama. Bakın bakın bakın. Çekici cazibe, yoğun tutku, arzulamak, istemek. Birine karşı yoğun bir istek, beraber olma, arzulama gibi bir durumunuz olabilir. Hadi bakalım.
Güç sende. İşte ben diyeceksiniz. Aslan burada çıktı. Ben, ben güçlüyüm, ben bilirim dediğiniz bir süreçtesiniz. Kendine güvenmek. Bu süreçte kendinize o kadar güveneceksiniz ki artık ben çok güçlüyüm, cesaretliyim, her şeyi yapabilirim. Kendinizde o gücü bulabileceksiniz. Olayları gerçekten bu dönemde yönetme isteğinizin çok olacağı bir süreçtesiniz. Siz yöneteceksiniz. Ben de burada saatlerdir ne söylüyordum? Bu kadar basit. Aynısını bir kağıt. Güneş doğuyor artık. Mutluluk sizinle. Şans sizinle. Pozitif enerjide kalın. Pozitif enerji size çok güzel gelecek. Aa, çocuk, çocuk masumiyeti. Belki bir çocuğunuz olabilir. Bu süreçte çocuk istiyorsanız daha çapa, sağlamlık, hayatınızda sağlam kararlar alabilirsiniz. Özellikle evliliğe doğru kararlar alabilirsiniz. Çocuk yapmak, anne olmak, baba olmak, mutlu olmak, evimizi işte bir üyenin katılması, çoğalmak diyebiliriz. Çocuk masumiyetinde duygularınız olabilir bu süreçte veya hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir ve cesaretle bu başlangıçlara adım atabileceğiniz gözüküyor. Daha böyle çocuk masumiyetinde belki de istek, daha böyle saf, temizlik, iyi niyet, mutluluk diyebiliriz. Yeni başlangıçlar sizin için gözüküyor. Kova burcu. Bir evliliğe de yeni başlangıç olabilir. Evlenip çoluk çocuk sahibi olmak. Bir işe yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bakalım buradan ne gelecek. Daha böyle e, duygusal olabilirsiniz. Daha böyle e, biraz daha hmm, nasıl söyleyeyim? Belki de daha böyle masum. Güneş kartı. Vallahi kova, ay oğlak burçları güneş gibi parlayacaksınız. Güneş gibi aydınlatacaksınız her tarafı ışığınızla. E, hem birilerini siz kendinize çekeceksiniz. E, bu süreçte o kadar masum bir bakışınız, o kadar masum bir duruşunuz var ki birileri size çekilecek gözüküyor. Daha bir pozitif de olacaksınız. Daha mutlu hissedeceksiniz. Daha çok böyle e, enerjik dolu hissedeceksiniz. Yepyeni başlangıçlar gözüküyor. Hatta bu konuyla ilgili belki de daha böyle paranızı e, Elinizde eğer para istiyorsanız para, mutluluk istiyorsanız mutluluk. Belki böyle bir para kraliçesi gelebilir hayatınıza. Kendisini de çok düşünen, yetenekleri olan ve çevresini de bir o kadar e, e, dikkate alan, bir o kadar çevresindeki insanlara da verici olan, bereketli bir insandan bahsediyoruz. Evet, yepyeni başlangıçlar var size Oğlak Burcu. Bu yeni başlangıçlar size daha saflığı, daha temizliği, daha iyi niyeti, daha masumiyeti, ondan sonra daha yeni başlangıcı, mutluluğu, iç huzuru, cesareti getirecek gözüküyor. Ne konuda sıkıntınız varsa büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız bu konuyla ilgili. Yeter ki sen kendine güven. Ben işte dediğimiz bir süreçte ben dediği diyeceksin ve artık olayları kendin yöneteceksin. Kendine güveneceksin. Kendine güvendikçe de o iyi niyetinin verdiği o saflıkla, temizlikle, iç huzuruyla mutluluk çok çok içten hissedeceksin. O çocuğun bir küçük oyuncaklarına kadar mutlu olduğu gibi sen de o içten, içindeki o mutluluk, o içindeki o mutluluk, çocuğun içindeki o mutluluk gözlerinin içine yansır ya, senin de aynen içindeki huzur gözlerine yansıyacak gözüküyor. Ve bakın güneş doğuyor artık. Her şey geride kaldı. Karanlık günler geride kaldı. Artık bundan sonra senin için aydınlık günler, keyfini çıkar. Evet, ne istiyorsan galiba dilekinde kabul olacağını gösteriyor o masumiyetle. Anne olmak isteyenler işte veya baba olmak isteyenler için, yuva kurmak isteyenler için e, çok güzel bir fırsat yakalayacaksınız e, diyebilirim. Evliliği isteğinizde yine aynı şekilde arkadaşlar. Evliliğinizde daha böyle mutlu, mesut, e, güzel günler sizi bekliyor. Hadi bakalım, sevgiyle kalın, hoşça kalın.